Yeni bir tarikat mı doğuyor? Evet, yeni bir tarikat başlıyor arkadaşlar. Yeni bir tarikat kim? Kişisel gelişim sahasındaki kişiler, o fenomen olan isimler, akşam yattığı zaman yarın acaba hangi eğitimi, hangi konuyu paraya çevirsem diyen kişiler. Geçtiğimiz gün önüme bir tane video çıktı. Eşik atlatıcı derviş diye bir şey varmış. Şimdi bunun kendi cemaatindekiler diyeceğim artık. Bunu söylediğiniz zaman hönkürecekler. O aslında onu demedi. Ne dedi? Derviş hiçlik makamından benliğini bırakıp hakikatin peşine düşen kişidir. Dervişin ne olduğunu biraz bilsen böyle konuşmazsın ya da böyle tepki göstermezsin. Adam sözde şifaya vesile oluyorum diyor. 100 bin, 150 bin paralar alıyor. Bir eğitim açıyor. Bir eğitimi 40 binden 50 binden başlıyor. Ne yapıyor? Derviş hiçlik makamına ermiş oluyor. Ya bırakın artık ya. Hani bu insanları diniyle sömüren insanlar vardı ya. Şimdi bunlar da kişisel gelişim sahasındaki olan kişiler de insanların duygularıyla, travmalarıyla sömürüyor. Adama bir konu soruyorsun, bir şey soruyorsun. Diyor ki senin 3. kuşaktaki deden başkasının malına çökmüş. Bunun da ceremesini sen çekeceksin. Yapma ya. Benim dedem çöktüyse ceremesini o çeksin. Ben niye çekiyorum? Ataların, dedelerin ceremesini çekmek bana mı düştü? Bunları kim anlatıyor? Kapı önündeki eşikteki adam anlatıyor. Sözde dervişi anlatıyor. Yok rüyanda şunu göreceksin de onu çevirirsin de böyle olur. Ya yürü gidin ya. Bu işin artık harbiden de bokunu çıkardınız yani.